Bana gel mi misin? Evet efendim sıra sizde. Efendim ee, Ramazan şefte yaklaşıyor. Üç şeyler doğru da var. Tabi böyle şeylerle karşılaşacağız. Ve karşılaştığımız zaman da aynı şekilde bize kitaplardaki hükmü dinleyicilerimize Rabbim izin verirse. O fırsat ihsan ederse bizden akletmeye devam edeceğiz. Efendim. Annem dedi kataraktan ameliyat oldum. Fakat dedi kullandığı bir dedi göz damlası var. Bunu dedi ramazan Şerif girince de zannedersem kullanacak. Oruca bir zarar verim. Dinleyicimiz e, tebrik ederiz hemen saatte bir diye baktım dedi oradan anladım. E, zarar vermezmiş. Ve e, bunun mahsur olmadığını anneme söyledim ama dedi kalbin mutmain olması için dedi bir de hocaya sor dedi. Sen oradan kitaptan naklettin ama soyadın ünlü değil. <laughs> Tövbe yarabbim. Bazen, bazen bize de oluyor yani. Değil mi? Bana itimat etmiyor mesela. Sen yine de bir hocaya sordun. <gülüyor> <gülüyor> ya Biz şöyle, de soruyoruz tabii. Bir arkadaşım birisi anlatmıştı. Aranolda bir vilayette, adam ilahiyatta prof. Demiş ya, hanım bana itimat etmiyor. <laughs> demiş o sorayım ne diyor. demiş o ne diyor ona bakalım diyor. Adam bana itibar, hanım bana itibar etmiyor diyor. Şimdi genelde e, anne baba evlada evlat anne babaya e, kadın kocasına erkek de hanımına pek faydalı olan bir yürü. <laughs> Namaza mazretti annesi gibi değil Demiş oğlum bir sualim var. Ya bir sor anne. Sen demiş ne bilirsin öyle ya. O onun o biliyor e, benim dünyaya getirdiğim çocuksun diyor. O gözle bakıyor falan. Bir götürmüş zamanı müftüsüne. Tabii İmam Azam İmam Hazretleri'ni o müftü makamında oturan görünce hemen ayağa kalkıyor. işaret de otur diye. Oturuyor. Sonra anne diyor soruyor. O da diyor ki İmam Azam Hazretleri'nin kavline göre bu mesele böyledir. Anne nasılmış diyor. İmam Azam'a göre böyleymiş oğlum diyor. Hadi gidelim. Görüyor musun işte? Tabii. <laughs> müftü böyle olur. müftü böyle olur. <laughs> o Numan diye biliyor. Ve onu o şekilde şey yapıyor. Peki hiç istifade eden olmamış mı? Olmuş. Mesela İmam Rabbani Hazretleri'nin çocukları babayı baba gözüyle görmemişler. Hepsi yüksek derecelere kavuşmuşlar. Mevlana Celalettin Rumi Hazretleri ee, babasının huzuruna girdiğinde babası ayağa kalkarmış. Babası da alim ve evliya bir zat ama oğlunun derecesinin yüksek olduğunu görüyor. Onun için onun ilmine ve haline hürmeden ayağa kalkardı diye kitaplardan aynı şekilde yazıyor. İmam Rabbani Hazretleri'nin kendisinin babası da evliya bir, zatmış. O da babasından istifade etmiş ama değil etmiş mi? Tabi. Yani etmiş tabii. Babasından istifade etmiş. Çok ilmi o babasından almış. Yani babayı baba gözüyle vermemiş. Dolayısıyla ha, ha var böyle. Eşeller peygamberlerde bile var. Mesela Yakup Aleyhisselam oğlu Yusuf Aleyhisselam için onun derecesi benden daha yüksek onun derecesi bana daha, benden daha yüksek. Hatta yakınlarına böyle diyor ki işte Yusuf e, Yusuf Aleyhisselam gömleğini gönderiyor babamın gözüne koysun bunu. Göz açılır diye kuyu Ben sedemedim mi diyor. Onun derecesi daha yüksek diye dedi. diye. Ya yani bu şekilde böyle olanlar e, böyle olanlar istisna olarak var. Ama genelde anne baba evlattan, evlat anne babadan pek istifade edemiyor. Kadın e, kocasından, erkek hanımından e, pek istifade edemiyor. E, Hatta Emer abi de onu çok güzel izah etmişlerdi. Devam sohbeti de, e, aynı yerde kalmak, beraber olmak zamanla insana şey yapar, söyleyiver. E, o insanın sıfatları itibariyle bu da benim gibi yani farkı var ver? Bunun için ben e, daha ta hani görendeyken falan bu kitapları okuduktan sonra sonra işte Türkiye gazisine geldim falan böyle dua ederken derdim hani Emel abilere e, yani onların özel kalem veya özel koruma gibi öyle durumlarda Ya Rabbi bana öyle bir vazife verme. Niye? Çünkü ben kendim biliyorum bir müddet sonra Emel abi de bizim gibi bir insan. Neyi vereceğim? İstifade edemiyorsunuz o mu? O bir perde oluyor. O perde <laughs> mani oluyor. İstifade istifade etmene mani oluyor. Ee, mesela e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i hicret ettiği zaman bazı mezhepsiler diyor ya başlangıçta tesettür mü vardı falan. Evet Medine-i Münevvere'de nazil oldu tesettür ayet Kadınlar kendi mahalli kıyafetleriyle başı kolları açıklar Resulullah Efendimiz'in huzuruna geliyorlardı. Ve oturuyorlardı ha. Öyle haremlik, selamlık falan öyle diyor. Oturuyorlardı. Bu mezhepsizler onu görüyor, onu şey yapıyor. Halbuki Medine-i Münevvere'de ahkam dediğimiz hükümler Medine-i Münevvere'de nazil oldu. Mekke-i Mükereme'de değil. Onun için Kur'an-ı Kerim'de her surenin başında Mekki veya Medeni diye bir kelime geçer. Sure isminin hemen altında. O sure yazarken orada Mekki veya Medeni yazar. Mekki demek Mekke'de nazil olmuştur. Medeni demek Medine'de nazil olmuştur. Anlamındadır o bu ayet-i nazil olmadan önce e, Peygamber Efendimiz Peygamber e, Ali Hazreti Ömer geldi radıyallahu anh ya Resulallah, dedi kadınların bu şekilde böyle gelmelerine izin vermeyin. Dinin sahip ben değilim dedi. Ben sadece bildirilerini tebliğ etmekle vazifeliyim. Yasak koymak, emir vermek benimle alakalı değil dedi. Hiç olmazsa dedi yani dedi örtsünler başlarını. Ona da dedi, diyemem. Bu hükümdür çünkü. Onu da diyemem. On sana işte ayet-i hazır olmaya başladı. Yani kadınların el ve yüz hariç bütün bedenlerini örtmeleri. Sonra bir kadın kendi mahrem olan 18 erkekle oturup konuşup sohbet edip yolculuk yapabileceği bir erkeğin 18 kadınla oturup sohbet edip yolculuk yapabileceği aynı odada beraber kalabileceği ayet-i kerimeyle bildirildi bunlar. Hani bazıları nereden çıktı bu? Ayet-i Allah böyle bildirdi bunu. Yaratan yarattığını en iyi bilendir. Ve e, erkekler de böyle geliyordu. Oradan buradan sonra Resulullah Efendimiz'in huzurunda gürültü de ediyorlardı. Yüksek sesle konuşuyorlardı. Yüksek sesle konuşuyorlardı. Yine Hazreti Ömer ya Resulallah dedi hani bunlara müdahale edemem dedi. Sessiz olsunlar biraz ya. Ha, edemem dedi. O sana haydi kelimeler oldu. Resulümün huzurunda edepli olun bağırarak çağırarak yüksek sesle konuşmayın. Sesinizi aynı şekilde yükseltmeyin. Emri geldi. Bu emirden sonra ayet-i kerime nazir olurdu. Hazreti anh. o kadar yavaş sesle Resulullah Efendimiz bir şey sorduğunda cevap veriyor ki Resulullah Efendimiz bazen buyururlardı ki ya Ömer işitemiyorum yüksek sesle söyle. Biraz daha yüksel sesini deme mecburiyetini hissederdi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, dolayısıyla tedrici olarak geldi bunlar bunların aynı şekilde şeyleri konu şeyden Açıl da hani anne babanın evlada evladın anne babaya faydalı olamaması şimdi allah Teala açıkça yani Peygamber Efendimiz'in istifade edebilmek için edepli olmak gerekiyor. Bunların varisleri de böyle biliyor musun? Yani Peygamber Efendimiz'in varisleri de öyle. Öyle onların orada her gönlüne gelen, kalbine gelen ee, ...hele yüksek sesle söylemek, ondan sonra hareketler yapmak... ...bunlar hiçbir sahi şekilde caiz değil. Ben Emre abiden dinlemiştim bir seferinde. Ee, şimdi Emre abileri ne derler iş güveysi. yani haneye aldılar. Hatta e, Emre abilerin kayınvalideleri, Emre abinin annesine... ...işte tünür gelip de e, mübarek hocamızın kelimesini oğluna istediği zaman... Emir abilerin, yani mübareklerin hanımefendileri, Yusuf Siyah amcanın kerimeleri diyor ki biz kız vermeyiz oğlan alırız. <gülüyor> <gülüyor> Ama mübareklerin istediği de oydu. Çünkü evde yetişmesi lazım. Ee, evde yetişmesi gerekiyor idi. Şimdi mesela e, Emir abinin yaratılışı çok yüksek kendi anlattı bir gün. E dedi ki benim dedi evde hocamıza karşı olan tavırlarım karşısında kayınvalidesini kayınvalidesine hanıma ne derdi. Ve hanımefendisiyle onlar böyle bakarlar büyük altında kıs kıs gülerler. E, birisi mübareklerin hanımı e, birisi kızı onlar rahat. <laughs> Ama evvela böyle değil bir şey anlattı. Bir gün dedi arz için şart. Şey Oturun dediler. Sandalye vardı, oturdum. Ee, hani sandalyenin ayakları var ya oraya işte ayağını dikmiş. Bir ayağını öyle dikerek. Hemen bari birden dönüyor. Uyuruk, Çıkın kardeşim buyuruyorlar. Kerimesini çağırıyor. zevcinize söyleyin. Huzurumuzda edepli otursun. Yoksa feyiz kesilir buymuştu ona. Peki aynı edep başkalarından isteniyor mu? Hayır. Yapmasa o da kaybeder de. Çünkü o <laughs> e, e, hizmeti götürecek özel ayrıcaki de üzerinde teveccüh ediliyor. O ayrı bir konu. O ayrı bir konu. E, mesela Hazreti Bekir radıyallahu Anha hazretlerinin anlayışı çok yüksek. Edebi de on nispeti çok yüksek. Ama mesela şeyde de, hayal konusunda da allah Teala Hazreti Osman radıyallahu anh hazretlerini çok yüksek yaratmış. Hatta bir gün Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Resulullah Efendimiz böyle rahat oturmuşlardı. Hatta işte antari şeklinde elbise giyiyorlar ya o biraz sıyrılmış. E, şu bacağı gözüküyor. Ayak Ayak mi? ayak bileklerinin üstü baldır mı diyor? Baldır. Oraya. Orası gözüküyor. Babam Hz. Ebubekir geldi. Resulullah Efendimiz oturuşunu değiştirmedi. Biraz sonra Ömer İbni Attab radiyallahu anh geldi. Yine değiştirmedi. Ben artık diyor babamdan sonra perde arkasına geçmiş oradan görüyorum. Bakıyorum diyor. Sonra Osman bin Affan geldi. Baldırını örttü. Ben bunu gördüm. Onlar gittikten sonra sordum. Dedim ki ya Resulallah babam geldi halini değiştirmedin. Ömer bin Hattab geldi ona da halini değiştirmedin. Osman bin Affan gelince halini değiştin. Oturuşunu da değiştin. Değiştirdin ve baldırını da örttün. Hikmeti neydi? buyuruyorlar ki Osman bin Affan'dan gökteki melekler bile haya eder ben etmez miyim buyuruyor. Ona yaratan öyle yaratmış o. <laughs> Osman bin Affan bile radiyallahu anh aynı şekilde haya eder. Ben etmez miyim buyuruyor. Şimdi tabi konu konuyu açıyor da. E, şimdi Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam e, melekler bile haya ettiği bir saat gelince aynı şekilde örtüyor ayaklarını. Örtüyor ayaklarını. Peki Allah Teala el ve yüz hariç bütün bedenini aynı şekilde örtmesini emrettiği halde açıkça şortla dolaşırsa bir kadın, bir kız. O zaman haya yok. Haya yoksa iman da yok. Şimdi bazıları diyecek ki bu hükme nasıl varırsın? Ben varmadım. Ben anlamam da. İslam i̇şte alimleri yazmışlar. Hatta şeyde bu Süleyman Cezazetin Eyühel Belet kitabında Hüseyin Efendi İslam Ahlak ismiyle hem Muhammed Adem Hazretleri'nin ve İmam Gazi İhya kitabından olarak 40 tane kötü huyu anlatıyor. Ondan sana mızrak değil mi? Muhammed Kutlu Denizli Hazretleri. Üçüncü olarak da Süleyman Cezayir'in Eyühel Veled kitabı. Orada geçiyor. Bir gün Cebrail Aleyhisselam geliyor. Adem Aleyhisselam yaratılmış. Cebrail Aleyhisselam geliyor. Adem Aleyhisselam'ın önüne önüne üç tane şey koyuyor. Akıl, iman, haya. Cebrail Aleyhisselam Adem Aleyhisselam'a diyor ki allah Teala buyurdu ki götür bunu üçünü önüne koy. Birini alsın. Birini tercih etsin. Şunu alsın diye emretmedi. Seni tercihine bıraktı. Adem Aleyhisselam bakıyor bakıyor aklı alıyor. Cebrail Aleyhisselam imanla hayaya diyor ki siz gidebilirsiniz. İman diyor ki allah Teala bana emretti ki akıl neredeyse sen orada kal. İman kalıyor. Bunun üzerine hayaya diyor ki sen git. Ayağı da diyor ki bana da Rabbim emretti ki iman neredeyse sen orada kal. Ya şimdi bunu naklediyor. E şimdi bazen mesele diyoruz ki yani iman etmemiştir akılsızdır. Akılsız tabii. Akılsız. Efendim zeki olabilir. Zeki olmak akıllı olmak demek değildir. Bunu birbirinden ayırt etmek gerekiyor. Hatta yani bunları bilmeyen kimse aa hayvan çok akıllı. Ya hayvan da akıllı olmaz zeka da olmaz. İçgüdü vardır o kadar yani. Tamam hissi tabiiyle hareket ederler. E, ee, i̇htiyaçlar da yok onların. Ee, şimdi akıl yoksa iman yok. İman yoksa hayata yok. Haya olmayınca her türlü hayasızlığı rahatla yapabilir mi? Evet her türlü hayasızlığı rahatla yapabilir. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Buyurun hocam. Efendim onu net bir şekilde söyleyelim. Dinleyicimizin dediği gibi annem dinliyor dedi. Gö e, göze damlatılan damla orucu bozmuyor kulağa damlatılan? Kulağa damlatılan farklı. Onun hükmü değişik. O bozuyor. Kulağa su kaçarsa bozmuyor. Bo evet ama, ama ilaç, ilaç bozuyor. bozuyor. Hatta e, şey bile ona o cevap da da takıldıydı. Ya dedi bu dedi nasıl oluyor falan. Onu bilemem. Bu anatomik bir hasse. Ama İmam Hazreti Ubani Malik İmam İmam Ahmet'in Hanbel Hazretleri yani anatomiyi de çok iyi biliyorlar. Anatomiyi de çok iyi biliyorlar. Mesela bunun en bariz özelliği, kadınların hayız ve nifas halleri. Yani o tabi bilmese, yani vücudun o çalışma sistemini bilmese, o ikimler nasıl yakalayacaklar da bulacaklar, şey yapacaklar. E çünkü çok iyi bir şekilde biliyorlar, hatta konu konuyu açıyor da, e, Abbasi halifeleri döneminde evliyadan bir zatın rahatsızlandığını duymuş, bir doktor, Hristiyan bir doktor göndermiş. O adam gelmiş ciğerini dinlemiş falan, doktor şaşırmış kalmış demiş sizde demiş Akçiğir'de bir şey kalmamış. Sizin demiş yaşamamamız lazım. O saat bir anlatmaya başlamış anatomi Allah kudretini. Anlattıkça bu ezilmiş. Yani doktorum diye bildiği bilgiler ne hepsi aynı şekilde dökülmeye başlamış. En sonunda demiş siz demiş nerede biliyorsun? Ben demiş o kadar kitap okudum. Rabbim bildiriyor bunları. Bildirmiş hepsini. Ve o, e, öldüren de yaşatan da Cenab-ı Karaciğer olmadan da akciğer olmadan da, mide ve bağırsak olmadan da yaşatır. Yaşatır. Anne baba olmadan da yaratır. Adem Aleyhisselam, Hazreti Havva Validemiz babasız yaratır. İsa Aleyhisselam gibi. Yani Cenab-ı Hak sonra. Bunun üzerine o Hristiyan doktor Müslüman olmuş. Halife bunu duyunca. Biz zannettik ki hastaya doktor gönderdik. Halbuki diyor biz diyor hastayı doktora göndermişiz. <laughs> O, hasta olan o. Emre abi böbrek ameliyatı olduktan sonra arkadan döndüler. Böyle arkadaşlar bölüm bölüm ziyaret diyorlar. Andan andan gelenler de oluyordu. Bir. O zaman bir arkadaş grubuyla biz de gitmiştik falan. O dışarıdan gelen, e, taşradan gelen o arkadaş efendim geçmiş olsun dedi. Hemen abiler bir cam bölme vardı. Hatırlar mısın biliyorum Cağaloğlu'nda odasında. Evet. Hani temas evet, etmemesi evet. için. Kim hasta dediler. Arkadaş uyanıktı. Efendim biz dedi. Tabii siz hastasınız. <laughs> Esas hastalık kalp hastalığı. Yani gönül hastalığı. Eğer gönül allah Teala'dan başka şeye kaydıysa apı yuttu demektir. allah Teala muhafaza buyursun. Demek ki göz yaşı e, şeyi bozmuyor efendim. Orucu bozmuyor. Bir de e, dinleyicimiz erkek ve kadının. Erkeğin oturduğu yere Kadının kadının oturduğu yere erkeğin oturması konusu. Hani birisi böyle bir şey dedi falan dedi. O diyen kimse bir şey biliyor. Doğru. Ama zina olur sözü o biraz mübalağalı olmuş. Oturmamalı buyuruyor. Yani hemen kalkınca o sıcaklığı hissedecek durumda ise oturmamalı. Ama kış günü mesela kalın giyinmiştir falan. Erkek kalktı kadın otursa o sıcaklığı duymaz zaten. ve da kadın kalktı erkek oturdu erkek kalktı kadın oturdu. Oturamaz değil oturur. Yani o sıcaklığı hissetmeyecek şekilde hissetmeyecek şekilde ee, kalbine gönlüne şeytan vesvese getirebilir bir şey getirebilir yani onu rahatsız edebilir bunun için kitaplarda yani büyükler anlatmışlar bunu mümkün mertebe dikkat etmeli haramdır günahtır değil ama dikkat etmek iyi olur yanlış değil yani o efendim ee, bir de dinleyicimiz sabah dualar nereye kadar okunur efendim ee, şimdi işrak vakti dua vakti Tabiri geçiyor. İşrak hemen güneşin doğmasından hemen sonra olan vakit işrak e, diye bildiriliyor. E, güneşin doğmasıyla beraber. Mesela e, bugün 27 Şubat 2024 Salı. Şeyde... E, Türkiye takviminde İstanbul için söylüyorum. İşrak 8.25'te başlıyor. 7.35'te güneş doğuyor. 8.25'te mikrofaki çıkıyor. İşrak vakti başlıyor. Bazı kitaplarda bu bir, bir buçuk saatlik bir zaman dilimidir. Bazılarında iki saat falan hesap ediliyor. Yuvarlak olarak iki saat diyen de vardır. Yani on kadar. Ondan sonra duha vakti diye geçiyor. Fakat bazı kitaplarda bu 8.25'ten e, ee şeye kadar ee öğle yarım saat kalana kadar ki o zaman vaktine duha vakti diye yazıyor kitaplarda. Yani ikisi de doğrudur. Onun için işrak namazı, duha namazı, işrak namazı ayrı, duha namazı ayrı olarak da. Kuşluk var bir de. Kuş, ee, kuşluk dedikleri duha vakti. Duha vakti. Dolayısıyla efendim 8.25'ten öğle yarım saat kalana kadar ki zaman diliminde o namazlar için işrak duha diye ayırmışlar ama dualar için ayırmamışlar. Yani işrak vaktinden e, işrak vakti girer girmez başlıyorsun. Öyle yarım saat kalana kadar çünkü öyle yarım saat kalınca mekruh vakit giriyor. E, oraya kadar sabah okunacak duaların hepsi okunur mu? Okunur efendim. Peki efendim ben bilemedim. Akşam okunacağı da orada verdim Bir zarar olmaz ya. Sabah okunacağı da akşam verdim Zarar olmaz o. Ama e, bildirileni bildirilen zaman diliminde okumak elbette ki çok faydalıdır. Gelelim efendim. E, dinleyicimiz, son dinleyicimiz, ikinci ve son dinleyicimiz. Biz dedi işte bankadette altın hesabı olarak şey yaptık. E, ve dedi ona dedi aynı şekilde belli bir nemalandırması var da ve kar payı şekliyle kur korumalı mevzuat. E, kur korumalı mevzuatı. E, buna dedi mesele dedi diyor ki işte 50 lira 100 lira neyse 1000 lira 5000 lira 10 bin lira şey veriyor. Bu dedi kullanılabilir mi? Kullanılabilir tabii ki. Bir mahsur söz konusu değil. Bir de efendim son olarak dinleyicimiz bir şey söyledi. Mesela de burada birisi var dedi. yiyecektir okuyor falan dedi. Böyle tedavi ediyor falan. Efendim bu tamamen reddedilmez. Çünkü kitaplarda, temel kitaplarda, muhteber kitaplarda anlatılırken mesela suya okumalı, bunu içmeli. O sonra şifa ayetlerini yazmalı tabağa. Suyla karıştırmalı bu suyu içmeli. Ee, veya suya aynı şekilde okumalı bu suyu içmeli sonra bununla e, gusül almalı. Bu ifadeler geçiyor. Bu ifadeler geçiyor. Ee, şimdi Yiyecekleri bu şekilde okuduğu zaman, yiyeceklerin hemen hemen çoğu şimdi dışarıda, değil mi? Adam parası yoktur, iç gitmiştir, kalmıştır, nazar değmiştir. Yani okunan şeyler bereketiyle belki o yiyeceğin üzerindeki o zulmet kalkıyordur. Yani o yiyeceği okuyup, efendim mutlaka ben tedavi ederim dememeli. Belki o nazar kalkıyordur, onun hatırına. Cenab-ı Hak da o, o şey için vesile kılmıştır. Ama yüzde yüz ben garanti ederim diyemez. Doktor da diyemez, bu da diyemez. Ve Allahu Teala'nın ee, kelam kelamı kadiminde, rahmetli babaannem öyle de, kelamı kadim oğlum derdi. Tamam. <laughs> Kur'an-ı Kerim'de. Şifa için bildirdiği ayet kerimeleri yazıyorsun, suyunu içiyorsun. Cenab-ı Hak şifa vermeyince, bak kendi sözünde de aynı şekilde vermeyince vermezsin. Peygamberin sözünde de aynı şekilde duası vardır. Vermeyince vermez. Bizim vazifemiz sebeplere yapışmak. Hani bir söz var ya. Biz seferle emredildik, zaferle değil. Biz sebeplere yapışmakla emredildik. Şifa için bildirilen dualar, ayet-i kerimeler, okumalar. Bunların hepsini yaparız. İlaç. ilaç, doktor, doktor bunlar hepsi sebebi. Hepsi Bunlar hepsini kullanırız. Efendim bu şekilde de aynı şekilde tedavi olan olur tabii. Ne olur? bazen mesela şey Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah hani hayat iken bir zaman tekereti falan yoktu Türkiye gazetesi Cağaloğlu'daydı Emre abiler bir gün anlatıyorlardı bize çok geliyordu biz de Emre abilere arz etmiştik hocamıza arz etmişler ve dedi arz ettim ben dedi ya bakıyorsun hatırsız gibi adam bir şeyler yazıyor çiziyor okuyor falan adam diyor ki şifaya kavuştum bu nasıl oluyor Karşı mı Doktorun da aynı şekilde Ermenisi var, Yahudisi var, İngiliz'i var. Değil mi? Yani. allah da hangisinde şifa gönderecek bilmiyoruz ki. Hangisinde gönderecek bilmiyoruz. Belki de onu vesile kıldı. Ama işte bu adam her şeyi düzeltiyor. Dediğin an küt diye gidiyorsun. Allah'tan korusun. Çünkü Seyyid Abdülhakim Arbaz İstanbul'a geldiği zaman o zaman buyururlar ki İstanbul ahalisi rızkı maaştan, şifayı da doktordan bekliyor. Bu çok tehlikeli. Rızkı Allah-u Teala'dan, şifayı da Allah-u Teala'dan bekleyeceksin. Sen sebebe yapışacaksın. O kadar. Başka bir şey değil. Ben seneler önceydi, bir Konya'ya ekittiydim falan, bir akrabadan birisinin evinde. E, baktım, bir televizyon kanalı, e, bir tane böyle örtülü, elli küsur yaşlarında bir kadın. Ondan sonra bir tane hoca kılıklı ama at cinsinden birisi. Ondan sonra üç tane doktor. Bunlar psikiyatrist Bir tanesi tam böyle geri kafalı, bağnaz. İşte ilkelere aykırı, çağ dışı bu falan filan. Kadın bilime, elinde, aykırı. Ha, bilime aykırı falan deyip duruyor falan. Kadın elinde Hı. bir sürü reçete var. Diyor ki ben diyor bir sürü psikiyatriste, nöroloğa gittim. Reçetelerde koyuyor. Hast, hasta olan yani. Hasta Tabii. olan, kadın hasta olan. Bunlardan bir fayda görmedim. Bu adama gittim oku iyi oldum dedi. Tamam <laughs> mı? <laughs> Ama öbürü o çağ dışı diyen herif kendisi çağ dışı aslında. Bağırıyor falan filan. Bunlar tam ahmak ya. Müslümanlara çağ dışı diye diye ve kendi sıfatlarını söylüyorlarmışmış bu tip insanlar. Hakikaten çağ dışı bunlar. Orada doktorlardan bir tanesi aklı selim, gayet sakin bir şekilde bir şey söyledi. Tıpta ve ticarette netice önemlidir dedi. Her şey de önemli. De. <laughs> Tıpta ve e, şeyde ticarette. Adam okuyup yazması yok. Parmak basıyor Holding sahibi olmuş. Olamaz efendim. Fakülte bitirmedi ya. Bilim, olmuş. bilim <laughs> Olmuş. Tamam, olmuş. Tıpta da dedi. Şimdi dedi, kadın bir şey söylüyor. dedi. Reçeteler var elinde, reçeteler var elinde. Dedi ki iyi oldum diyor. Netice önemli. Öbürü işte atırsık. Ben ne bileyim Gelmiş gelmiş vermişim, o da iyi yolu vermiş canım ben bilmiyorum falan filan deyip duruyor böyle atır sık. <laughs> Okuyan da farkında değil yani. O da farkında değil. Yani Allah Teala <laughs> onun kanalıyla gönderiyor bunu. Onun kanalıyla gönderiyor. O da kendine bir şey vehmet etsin. Onun için de kitaplarda Mustafa Bey buyuruyor ki Allah Teala kullarını imtihan eder. Geçenlerde bir tanesi arıyor dedi ki son günlerde dedi bende bir değişiklik bir şey oldu dedi. Böyle dedi e, her şey dedi böyle aklım eriyor dedi. işlerim tıkır tıkır dedi. İyi para kazanıyorum falan dedi. Ben dedi bir şey mi oldu? Dedim sana bir şey olmadı. Allah da öyle imtihar ediyor dikkat et. <laughs> dikkat et. Ee, şimdi mesela bir anlattım adam iman etti. Tövbe de. <laughs> Hemen evler de tövbe de. Tövbe <laughs> de. Senin anlatmanla da olmaz. Senin yazmanla da olmaz. Hidayeti veren Cenab-ı Hak. Ha orada sen anlattın. Eğer hidayete erdiyse veyahut da tövbe ettiyse yahut da e, ne bileyim saatte bildiği kitabını evet şimdi anladım muteber kitapmış diye kabul edip okumaya başladı ona göre amelini itikadını düzelttiyse senin oturup tövbesi istiğfar etmen lazım. Aa iyi bir şey yaptım niye tövbe istiğfar edeceğim? <laughs> Çünkü İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki günahlardan sonra bir tane. Zaten günah şeyle boynum bükük olur. Ama iyi bir şey yapınca. Mustafa Bey ben var ya falan filan de havamdan geçilmez değil mi? <laughs> Benim, elimde kaç kişi tövbe etti biliyor musunuz? Ya. <laughs> Kibir, ucup, rüya hepsi kırla giderse o da seni cehenneme götürür. Hani sizin okuduğunuz o sohbette geçiyor ya. Yedinci olarak kul hakkı orada geçiyor ya. Gıybet de bunun içerisinde. Dedikodu da bunun içerisinde. Ana sen amel defterine bakacaklar. ...sırattan tak aşağıya iti Ya Allah saklasın. Cehenneme. Aa biz işte hakikati konuşuyoruz. Hakikati konuştuğu için... gıybet oluyor ya... ...eğer yalansa iftira olur. Çift de aynı şekilde günah olur. Dolayısıyla yani bu şekilde de tedavi... ...olabilir mi? Olabilir. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz ben olduğunuz bilgilerden. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.